Merhaba arkadaşlar, kanalımızda yine ben varım. Arkadaşlar, sizinle bugün birlikte moderatör arıyorum. Arkadaşlar, bir Skype veya telefonu olması lazım. Sim kartı falan. İki annesinin telefonundan da kullanabilir. Benim yaşım 11 arkadaşlar, biliyorsunuzdur. 11'den büyük olursa falan zaten işlerine karışmayacağım. Moderatör ne diyorsanız arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Geçsin. Aa, kanalımı diyecektim. Kanalıma geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle kapak fotoğraflarını falan yapacak arkadaşlar. Kapak fotoğraflarını. Müzik falan ekleyecek arkadaşlar. Ya benim bildiğim bu arkadaşlar. Müzik falan ekleyecek işte. <clears throat> Müzik falan ekleyecek. Ses efekti ekleyecek arkadaşlar. Yani hani şarkılar olur ya. Öyle şeyler de ekleyebilirse eklesin. Arkadaşlar söylediğim gibi Skype'ı veya telefon veya annesinin telefonuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kısa bir video oldu. Bir dahakine görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kısa video niye oldu? Sadece bunu şey yapmak için başlatmıştım. Resim derken arkadaşlar küçük resim ekleden böyle şeyler arkadaşlar yapmak. Arkadaşlar neydi? Görüşürüz. Moderatör arıyorum arkadaşlar. Moderatör arkadaşınız falan varsa arkadaşlar yapabilecek veya siz lütfen söyleyin. Face'iniz de olur. Faceniz. Ben bu videonun altına face'imi koyarım arkadaşlar. Yani moderatör arıyoruz kanalımıza, güvenilir arkadaşlar. O yüzden iyi karar verin arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Çok uzun olmaz zaten, olamazdı. Görüşürüz.